Merhaba arkadaşlar, Türk Yam kanalıma hoş geldiniz. Ben Rabia Demir. Bugün sizlere öyle bir tarifle geldim ki çocuklarımızın favorilerine girecek çok güzel sebzeli bir tavuklu çorbamız var. Çok güzel bir çorba oldu. İçinde şehriye, mercimek, herhangi bir şey yok. Sadece sebze ile tavuk ve makarna var. Çocuklar makarna olduğu için bunun içinde çok seviyorlar. Denemenizi tavsiye ederim. Buna burada Çıkın ee, Nudul Soup deniyor. Buna biz tavuklu, makarnalı çorba diyoruz. Hadi bakalım nasıl yapmışım. Yapım aşamalarına geçelim. İyi seyirler dilerim. Çorbamız için gereken malzemeler. Öncelikle bir püf noktasını göstereyim size. Ben tereyağımı böyle küp küp kesiyorum kullanması çok rahat oluyor. Çalışan bayanlar için veya ev kadınları için rahatlık istiyorlarsa böyle benim gibi yapabilirler. İçinden alması da çok rahat oluyor böyle. Benim çocuklarım da böyle rahat durmadığı için mutfakta sürekli bir şeyler yapmak istediği için ben böyle kolaylıklar sağlıyorum onlara. İkinci bir püf noktası da soğan. Soğanlarımı böyle rondodan geçiriyorum veya elimle doğruyorum bazen. Benim dediğim gibi küçük kızlarım sağ olsunlar. <laughs> dediğim gibi rahat durmuyorlar. Ama soğan doğrarken ellerini kesmelerini istemediğim için böyle kolaylıklar yapıyorum. Böyle bu şekilde 3-4 gün kalıyor arkadaşlar. Hiç korkmayın soğana hiçbir şey olmuyor. Kabamıza saları çok yakışıyor yani kereviz sapı iki tane kereviz sapı iki tane havuç bir tane charleston biber ya da kırmızı biber de yapabilirsiniz. Aslında kırmızı biber e, gerçek tarifte var ama ben e, yeş kırmızı kalmamış evimde diyebilirim. <laughs> charleston biber buldum onu koyuyorum. 3 tane de brokoli 3 parça. Yine ayrıyeten burada e, bezelye girecek ama benim böyle bir karışımım vardı havuçlu onu koyacağım ekstradan da iki havuç daha ekleyeceğim çünkü çocuklar için çok sağlıklı havucu bol olsun evet olmazsa olmazı makarna her zaman şehriyeli pirinçli veya mercimekli çorbalar yapıyoruz çorbalar yapıyoruz ama hiç makarnalı çorba denediniz mi şimdi beni izlerseniz eğer sonuna kadar böyle bir çorba yapabilirsiniz ve ee, baharatlarımızdan nane Kırmızı toz biber, pul biber de ekleyebilirsiniz isterseniz. E, ve tuz. Bulyon ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim tavuğum var. E, ve yanına da bulyon ekleyeceğim. Bir parça tavuk. Göğüs etiyle daha lezzetli oluyor. Eğer göğüs etiyle denerseniz hiç pişman olmazsınız. Diğer et, tavuk etleri de olur. İsterseniz parça etlerden de yapabilirsiniz. Ama tavuk olması en güzeli. Ben hem tavuk hem de bulyon ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, buna asıl kokusunu ve tadını veren tavuktan hariç e, bulyondur. Bilmiyorum ama bununla daha lezzetli oluyor. brokoli bu şekilde e, şeylerini alırsanız kabuklarını daha lezzetli oluyor ve ağza gelmiyor arkadaşlar. Bu saplarını kesinlikle atmayın kökleri çok lezzetli oluyor. Ben havuçlarımı soydum. Böyle hafif yan yan doğruyorum bunları. Görüntüsü güzel olsun diye. Siz istediğiniz şekilde istiyorsanız kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Evet arkadaşlar, salerininde bu şekilde kılçıkları oluyor. Yani e, kereviz sapının diyelim, işte böyle bunları ayırırsanız çok daha e, lezzetli olacaktır çorbanız. Bunu da bu şekilde bu tarafını, yapsın şekilde yan yan yapacağım arkadaşlar. Şimdi tavuğu kesmeye başladım. Benim buzluktaydı tavuğum birazcık bazı yerleri buzdu. Ama ben yemeği başlayana kadar o eriyeceğini düşünüyorum. Onları da küçük küçük bu şekilde doğrarsanız eğer tut daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, tor Evet arkadaşlar, doğrama işlemi bitmiştir. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı verimizi önden atıyoruz. Çok kavurmayacağız arkadaşlar. Sadece bir beyazlasın, suyunu çeksin. O kadar. Kavruklarımızın suyunu çekti ve beyazladı dediğim gibi. Şimdi bir kaşık soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızla hafif kavurmaya başladık ve biberleri ekliyoruz. Onun peşinden havuçları ekliyoruz. Biraz da bununla kavuracağız arkadaşlar. bununla da kavurdum şimdi kereviz saplarını yani salarları koydum bu şekilde sırayla yaparsanız arkadaşlar çok daha kolay pişiyor daha rahat pişiyor bazıları çiğ kalmıyor arada ve aromaları daha iyi karışıyor Kavurma işlemini her birini bir dakika arayla yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla ara verirseniz dibi tutar. Bu sefer lezzetine yanık kokusu karışır. Hiç de güzel olmaz. Evet şimdi de bezelye karışımını koydum. Hafif bununla da karıştırıyorum. Baharatlarını ekliyorum. Ve suyunu ekliyorum arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi suyunu da ekledim. Bu yemeğe hiç salça girmiyor, domates girmiyor kesinlikle. Bu çorba böyle hafif. Aslında toz biber de girmiyordu ama ben kırmızı biber olmadığı için toz biber bu sefer ekledim. Şimdi bu şekilde karıştırıyoruz bunu kaynayana kadar bulyonları ekliyorum arkadaşlar. Kaynamaya bırakıyorum. Brokolileri en son yap ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü brokoller çok e çorbamız kaynamaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar kaynadıktan 5 dakika sonra makarnasını atacağız. 5 dakika geçti arkadaşlar. Şimdi makarnalarımızı ekliyoruz. Makarnalarımız da piştikten sonra en son brokolileri ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar hemen brokolileri ekledim. En son bir dakika tam tam bir dakika kaynattım ve altını kapattım arkadaşlar. Çorbamız dinlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çorbamızdan bir kase alalım. size garanti veriyorum çocuklarınızın en sevdiği çorba olacak. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çıkınlıdısup yani makarnalı tavuklu çorbamız pişti. Yanına da ekmekler kızarttım, yağladım. Şahane oldu çorbamız. Deneyin. Çocuklarınızın en sevdiği, eşlerinizin en sevdiği çorbalardan biri olacak diyebilirim size. Ve çok da sağlıklı bir çorba oldu. Tavuğu da var, sebzesi de var. Yani hep hep böyle şehriyeli mercimekli hep o çorbalar yapıyoruz. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Çok lezzetli bir çorba oldu. Eğer bu videomu izlediyseniz beğen, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar çorbamız bu şekilde çok sağlıklı ve lezzetli bir çorba oldu. Kokusunu duysanız dersiniz ki Rabia Hanım gerçekten çok güzel bir çorba olmuş. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeni bir günde görüşmek üzere.